Türkiye Diyanet Vakfı ve Vakıf Görevlileri Sendikası Diyanet Sen Kütahya Şube Başkanı Nazif Kocaçoban, din görevlileri her gün her saatte hizmet etmeyi kendilerine şiar edinmişlerdir. Bunun en güzel örneğini toplumsal olaylarda görürüz. Herkes bayramda tatile çıkarken din görevlileri görevinin başındadır dedi. Kocaçoban, Camiler ve Din Görevlileri Haftası dolayısıyla sendika binasında gazetecilere yaptığı açıklamada camilerin İslam diniyle birlikte insan hayatındaki yerini aldığını ve yeryüzünün ilk mabedinin Kabe olduğunu anımsatarak camiler İslam tarihi boyunca çok önemli fonksiyonlar icra etmişlerdir. Bazen sığınılan güvenli bir mekan, bazen açların doyurulduğu imarethane, en önemlisi de geleceğimizi aydınlatan alimlerin yetiştiği medreseler olmuşlardır dedi. Din görevlilerinin fedakarca görevlerini ifa ettiklerini belirten Kocaçoban, din görevlileri her gün her saatte hizmet etmeyi kendilerine şiar edinmişlerdir. Bunun en güzel örneğini toplumsal olaylarda görürüz. Herkes bayramda tatile çıkarken din görevlileri görevinin başındadır. Herhangi birimizin bir yakın vefat etse en yakınında din görevlisi vardır. Meydana gelen doğal afetlerde kendisi de afetzede olmasına rağmen yine halkımızın dertlerini paylaşmak durumundadır. Din görevlisi bazılarına ilim öğreten bir hoca, bazılarının dertlerine çare olmak için dert dinleyen bir can dostu, bazılarının acı ve kederini paylaştığı gönül adamı, bazılarına da yol gösteren güvenli bir kılavuzdur dedi. Kocaçoban, Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nın camialarına hayırlı olması temennisinde bulundu.
Cami ve mescitlerin Müslümanlar için ne kadar önemli olduğunu şu hadis-i şeriflerden de öğrenebiliyoruz. Kim yeryüzünde Allah'ın rızasını kazanmak için bir cami veya mescit inşa ederse Allahu Teala cennette o kimseye köşk inşa eder. Manevi dünyamızın yaşanacağı, kendi iç alemimizde baş başa kalacağımız mekanlar camilerdir. Ülkemizde camilerin hizmet ve denetimi Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yapılmaktadır. Camilerde görev yapan görevli arkadaşlarımızın özverili, gayret ve çalışmaları sayesinde camilerimiz çağın gereklerine uygun olarak tekrar düzenlenmekte ve cemaatin ihtiyaçları daima göz önünde bulundurulmaktadır.